Hepinize selam. Ben Gülşen Abdullaoğlu. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere adıma imzalı kitapları göstermek istiyorum. Normalde kitaplarla aram pek iyi değil ama e, şiir kitapları okumayı seviyorum. Ve e, yazar ayrımı yapmıyorum bu konuda. Onu da e, belirtmek istiyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen sizlere kitapları göstermek istiyorum. Öncelikle İstanbul'dan aldığım kitapları sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak göstermek istediğim kitap e, Ayşenur Yazıcı'nın Aşkın Son on üç Günü. Kitap böyle. Ondan sonracığıma Hıfzı Topuz'un Çılgın ve Özgür. Sonra Ayşe Özyılmaz'ın Kalpten Düşme kitabı. Sonra Kerem Fırtına'nın En Yakın Arkadaşım Bir Deli. E, bu kitabı e, üniversitedeyken almıştım. Sonra Ayşegül Çelik'in Şehper Dehlizdeki Kuş kitabı var. İnce bir kitap bu. Ondan sonra Ayşen İnci'nin Psikolojik Öyküler kitabı. Ayşen İnci'yi hepiniz biliyorsunuz. E, Sihirli Annem'de Periliçe'yi oynayan oyuncu. Sonra e, Lemariz Müjde Albayrak'ın Maske kitabı var. Bu kitabı da lisedeyken almıştım. Sonra e, Teoman'ın Fasafiso kitabı var. Şöyle. Buna kardeşim getirdi bu kitabı. Bir de Teoman'ın İnsanlık Halleri kitabı var. Bu da beş tane oldu bu kitabı alalı. E, İstanbul'da aldığım kitaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi e, Kocaeli'den aldığım kitapları sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak e, Yaren Kayıp'ın Sen Sev Ben Geliyorum adlı şiir kitabı var. Sonra Cemal Nur Sargut'un Hazreti İsmail kitabı var. Şöyle. Daha sonra da e, Şüheda Aksu'nun Kayıp Güneş ile Güven Bana kitapları var. Kitaplar da şöyle göstereyim. İki kitap da böyle. E, Şüheda benim e, ilkokuldan arkadaşım bu arada. Onu da e, belirtmek istiyorum. Ondan sonra İlber Ortaylı'nın İmparatorluğun Son Nefesi kitabı var. Bu kitabı da e, Kocaeli Üniversitesi'nde Turizm ve Seyahat Hizmetleri bölümü öğrencisiyken e, Kültür Etkinlikler Ödevim adı altında okumuştum. Ve son olarak da Hasan Yaykın'ın Aurora kitabı var. E, bu, bu da ince bir kitap. Bu kitabı e, baştan sona okudum arkadaşlar. Gayet güzel bir kitap. E, Adıma imzalı kitaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.